Asya'ya gel Asya'ya, Asya'ya gel Asya'ya, gelinlikler Asya'da, gelinlikler Asya'da. Kızlar
Sevgili Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz, çok güzel bir günden sizlere sesleniyoruz efendim. Asya Gold, Asya Mode'de ne gibi yenilikler var birazdan içeri girip öğreneceğiz. Yalnız bir şey duydum. iki bin on yedinin bir kısmı gelmiş modelleri, öteki kısmı da yüklenmiş yolda. Şimdi hep birlikte bakacağız neler gelmiş, ne gibi yenilikler var burada. Bakalım mı efendim? Hep birlikte bir girelim bakalım.
Asya'ya gel Asya'ya, gelinlikler Asya'da, gelin.
Sevgili Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz, sağıma baktığım zaman e, iki bin on yedinin modeli, solumda bir nişanlık iki bin on yedi. Geçen hafta bunu giydim, ekranlara geldi. E, ve şu an e, bir şey okuyorum burada. Almanya'ya satıldı. Evet, ne mutlu bana. Geçen hafta giydiğim iki bin on yedinin modeli Almanya'ya satılmış. Ee, Ömer Bey biraz önce açıkladı. Ee, ben çok mutlu oldum. Ben giyip ekranlara geldikten sonra bunun olması daha da büyük bir mutluluk. Bir özellik daha anlattı biraz önce Ömer Bey bize. Bunu İlyas Bey de her zaman zaten vurguluyor. Ee, şimdi bu nişanlık Viyana'da alındı mı? Alındı. İkinci kişi de göremezsiniz. Çünkü ikinci kişiye satılmıyor. Almanya'da olabilir, şubeleri de var biliyorsunuz Augsburg'da. Oradan gelip alabilirler, bir genç kızımız giyebilir. Ama Avusturya'da eğer ki e, biri satıldıysa ikincisi kesinlikle satılmıyor. Bu da bence çok güzel e, sizleri tebrik ediyorum. Evet, güle güle giysin kardeşimiz. İnşallah uğur getiririz kendisine. Tekrar ekranlarda alabilir miyiz acaba Volkan? Gelir mi ekranlara? Ben kendimi içinde çok rahat hissettim. Alan kardeşimiz eminim ki kendisini çok mutlu, çok mesut hissedecek içerisinde.
Kızlar gelinlik giysin, kızlar gelinlik giysin, hem de